Hepinize merhabalar. Nurcan'ın Mutfak Aşkı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün mutfağımız portakal kokacak. İçinizi ısıtacak yumuşacık portakallı kek yapıyoruz. Bu portakallı keki yaptığınızda bir daha vazgeçmeyeceksiniz. İnanın ki favoriniz olacak. Üstelik çok pratik ve çok da lezzetli. Hemen tarife geçiyoruz. 2 portakalın kabuğunu beyaz kısmını almadan incecik soyduk. Derin bir kaba aldıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı toz şeker ekleyip blenderın parçalayıcı başlığıyla iyice parçaladık. Ve kekimizin yapımına geçiyoruz. Derin bir kaba 4 adet yumurta kırdım. Benim yumurtalarım çok küçük olduğu için 4 kullandım. Normalde 3 yumurta kullanırsanız yeterlidir. 1 su bardağı şekerimizi ekledik. Bu bir su bardağından bir kaşık kabuğu kullandım. Bilginiz olsun. Ve blenderla krema kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Bu arada yumurtalarımız oda ısısında olacak lütfen. Kıvam bu şekilde olacak. Şimdi bir çay bardağı zeytinyağı kullanıyorum ben. Zeytinyağımı ısıttım ve blenderdan geçirmiş olduğum kabukların üzerine ekliyorum. Birazcık ısıttık sadece. Yağın ısısıyla portakal kabuğu aromasını verecek o sıcaklıkla. O yüzden lezzet patlamasını yapacağız burada. 2 portakalın suyunu sıktım. Onu da yumurta ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar zerdeçal ekledikten sonra hemen portakal kabuğumuzu, yağımızı ekledik içine. Güzelce kaşıkla karıştırdım. Buradan sonra blender kullanmadım ben. Unumu ekliyorum. Yavaş yavaş ekliyoruz. Un kalitesinden farklılık, değişiklik gösterebilir. O yüzden unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. 3 su bardağı un aldı ve kıvamı bu şekilde. Bu arada kusura bakmayın, seslendirme yaparken fark ettim ki kabartma tozu eklerken çekememiş telefonu. Nedense anlamadım ben de. Önce de yağlayıp dondurucuya koyduğum kalıbıma ekledim ve 180 derecede ısıtılmış fırına veriyorum. Alt üst ayarda üzeri nar gibi kızarana kadar fırından alıyoruz. Ve şu an ev misler gibi portakal kokuyor. Biraz kısa çekim yaptım. Böyle az az sizi yormak adına. Zaten keki hepiniz nasıl yapıldığını bilirsiniz. Püf noktaları vardı, onu size anlattım. Gördüğünüz gibi çevirdiğim gibi kalıptan ayrıldı kekim ve muhteşem bir kek. Kesinlikle yapışma olmadı. Zeytinyağı fırçayla kalıbın her yerine sürdüm ve dondurucuya koydum. Baştan bunu yaptım. Zaten zeytinyağı da donuyor. Kesinlikle katı yağ da kullanmadım. Ve gördüğünüz gibi hiç yapışmadı. Şimdi burada lezzet patlamasını yapacağız.
Geride kalan iki portakalın suyunu gördüğünüz gibi bardağım dolmamıştı tam olarak. Sıktım. Hatta böyle kabuğunu da rendeledim, içine koydum. Ve kekin ilk sıcağı çıktıktan sonra üzerine gezdiriyoruz. Ve artık portakala doyuyoruz. Benim gibi portakalı sevenler keki bu şekilde mutlaka deneyin. İnanın ki doyacaksınız yani. Şimdi sizin için bir dilim keseceğim. Çok yumuşak gördüğünüz gibi. Bıçak kendinden akıyor yani böyle. Çok güzel, çok kolay kesiliyor. Belli ki çok yumuşak. Muhteşem bir aroma var içeride. Keşke kokusunu da size gönderebilsem. İçine koymuş olduğum bir çay kaşığı kadar zerdeçal sayesinde gördüğünüz gibi sapsarı oldu. Bir de rengi de muhteşem olmuş. Yumuşacık ve çok hafif. Yedikçe yiyorsunuz. Ben diyetteydim. Tadına bakayım diye sunum yapayım derken iki dilim ki götürdüm bu arada. Kendimi durduramıyorum. Muhteşem olmuş. Mutlaka denemenizi öneririm. Buraya kadar beni izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz sizden ricam abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Abone olmak tamamen bedava ve yorum kısmına bir nokta, bir emoji bile olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Beğenmeyi unutmuyoruz. Başka bir tarifte görüşünceye dek kendinize